Evet değerli engelsizandroid nokta com takipçileri, yepyeni bir videoyla sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar bu videomuzda sizlerle E-Devlet'ten üzerimize kayıtlı olan mobil hatların sorgulamasını nasıl yapıyoruz sizlerle buna bakacağız. Şimdi hiç vakit kaybetmeden videomuza geçelim.
w w w nokta engelsizandroid nokta com Android erişebilirliğinin tek adresi.
Arkadaşlar şu an E-Devlet'teyim.
Düğme.
Gördüğünüz gibi.
Hoş geldiniz. Favori hizmetlerim.
Buradan hizmetlere geliyoruz.
Hizmetler. Hizmetler. Firmalar, şirketlerdeki, belediyeler, belediyelerin, kurumlar, resmi kurumların hizmetleri ve iletişim bilgileri.
Buradan kurumlara geliyoruz.
Anayasa Mahkemesi Baş, Ankara, Avrupa Bir, Bankacılık, Basın İlan Kurumu iki hizmet. Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu on yedi hizmet.
Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu'na giriyoruz.
I M E I sorgulama, düğme, kayıp çalıntı ihbar sorgulama, düğme, I M E I, düğme, I M E I kaydet, düğme, baz istasyonları ön, düğme, mobil hat sorgulama.
Arkadaşlar şu an ben burada görüntüyü kapatacağım. Çünkü burada açtığım zaman üzerime kayıtlı olan hatlar gözükecek. Bir saniye.
Çoklu parmak modu devre dışı bırakıldı. Ekran karartma etkin. Düğme, mobil hat sorgulama, E-Devlet.
Şu an bakıyorum.
Yukarı git düğme, mobil hat, düğme. İşlem devam ediyor, T T mobil hatlarınız, yukarı git düğme, mobil hat sorgulama.
Evet, mobil hatlar sorgulanıyor arkadaşlar.
Düğme, üzerime kayıtlı hatlar. Operatör kolum haber. Telefon kolum haber. T T mobil. beş üç sekiz sıfır, T T mobil.
Evet, T Turkcell, Türk Telekom gördüğümüz gibi arkadaşlar.
beş üç, Turkcell. beş üç sekiz, Vodafone. beş dört, boşluk.
Bu şekilde üzerimize kayıtlı olan mobil hatların sorgulamasını yapabiliyoruz.
Ana sayfa düğme. Sistem başlatıcı.
Bir videomuzun daha sonuna geldik. Yepyeni bir videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Görüş, destek, öneri ve benzeri konular için omergoktas et engelsizandroid nokta com ve bilgi et engelsizandroid nokta com adreslerine mail atabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yepyeni bir videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.